Bu şarkıya 10 üzerinden kaç puan verirsiniz?
Bir efsaneydi efsaneydi senle beraber olmak, gözlerinde buluşup.
10 üzerinden 8.
Peki siz bir şarkı söyleseniz?
Ferdi Tayfur, İçim Yanar.
Merhabalar, bu şarkıya 10 üzerinden kaç puan verirsiniz?
İçim yanar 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 yanar.
10 üzerinden 8 veririm.
Peki siz bir şarkı söyleseniz?
Ahmet Kaya'dan Şiire Gazeli olabilir.
Bu şarkıya 10 üzerinden kaç puan verirsiniz?
Hasret çektim, gönül verdim.
8.
Peki siz bize bir şarkı söyler misiniz?
Wicked Games.
Bu şarkıya 10 üzerinden kaç puan verirsin?
5.
Siz bir şarkı söyleseniz?
Ateş Sönen Sigaralar.
Merhabalar, bu şarkıya 10 üzerinden kaç puan verirsiniz?
6.
Peki siz bize bir şarkı söyler misiniz?
Hayko Yol Gözüm Dağılıyor.
Merhabalar, bu şarkıya 10 üzerinden kaç puan verirsiniz?
2.
Siz bize bir şarkı söyler misiniz?
Seni yazdım.
Merhabalar, bu şarkıya 10 üzerinden kaç puan verirsiniz?
Böyle bir aşk görülmemiş dünyada, ne geçmişte.
10.
Sen bize bir şarkı söyler misin?
Eylül'de.
Peki siz Eylülzede'ye 10 üzerinden kaç puan verirsiniz?
Köşe başlarında ilk.